Şimdi doğal sayılar kümesiyle ilgili biraz konuşalım. Öncelikle arkadaşlar bu başlıkları işleyeceğiz. Buradaki soruları ben böyle konuyu hazır anlatıyorken böyle bir soru da yanında olsun diye paylaşıyorum. Farklı soru çeşitlerine de değineceğiz. Merak etmeyin. Bu sorular birazcık böyle sizi zorlayabilir. Ama parça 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 işleyince, diğer soru tiplerini de görünce alışacaksınız ve matematiği sevmeye başlayacaksınız. Sakın korkmayın. Bu sorular size birazcık zor gelebilir. Daha basit sorular da var ama özellikle ben bu soruların bazı püf noktalarını, ayrıntılarını sevdiğim için paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Şimdi doğal sayılar kümesini biz N harfiyle gösteriyoruz. Ve doğal sayılar kümesi sıfırdan başlar. Gelir, gelir, gelir. 9'u da içerisine alır ve devam eder. Artı sonsuza kadar gider. Şimdi doğal sayılar kümesinin içerisinde çok önemli bir eleman var. O da kimdir? Sıfırdır arkadaşlar. Sıfır doğal sayılar kümesinin en küçük elemanıdır. Elemanı sıfırdır. Ve bence doğal sayılar kümesini doğal sayı yapan en önemli sayıdır. Şimdi arkadaşlar bu sıfırla ilgili niye bu kadar önemli olduğuyla ilgili bu soruda çok önemli bir detay göreceğiz. Ve siz o zaman diyeceksiniz ki ya mesela bu soruda doğal sayı demesi veya sayma sayı demesinin, hani hep diyorum ya sorunun başında ne dediği çok önemlidir diye. O zaman diyeceksiniz ki ya gerçekten çok önemliymiş. Sorunun kökünde işte x, y doğal sayı mı, sayma sayısı mı, tam sayı mı demesi aslında ne kadar önemliymiş. Biz hep bu ayrıntıyı atlıyormuşuz ama atlamamamız gerekiyormuş. Aslında adam bize çok önemli bir detay veriyormuş diyeceksiniz. Şimdi başlayalım. Bu soruya gelip bakıyoruz. X, Y birer doğal sayı olmak üzere demiş. Birbirinden farklı doğal sayı dememiş bakınız. Birer doğal sayı demiş. X artı Y 30 olduğuna göre X çarpı Y çarpımının alabileceği en büyük, en küçük değerlerin farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bak bu olabilir de çok önemli bu soruda. Niye olabilir dediğini soruyu cevaplarken göreceğiz. Şimdi geliyorum bakıyorum. Arkadaşlar eğer bize toplamı verdiyse bakınız x artı y eşittir 30 demiş. Eğer toplamı vermiş ve çarpımın en büyük değerini istiyorsa sizden birbirine en yakın sayıları seçeceksiniz. Mümkünse birbirinin aynısı olsun. Dikkat ettiyseniz burada toplamın sonucunu 30 olarak vermiş. Yani bir çift sayı. Eğer bir çift sayı verdiyse ben birbirine en yakın iki sayıyı birbirinin aynısı olarak alabilirim. Yani burada ben x'e 15, y'ye 15 değerini verebilirim. Çünkü sorunun kökünde bana birbirinden farklı doğal sayı dememiş. X'e birer doğal sayıdır demiş. Ben de arkadaşlar toplamı bana verdiği zaman ve çarpımın en büyük değerini istediği zaman ben ne yapıyorum? Birbirine en yakın sayıları seçiyorum ve burada sonuç 0 çift sayı olduğu için o zaman birbirine en yakın iki sayı zaten birbirinin aynısı olan iki sayı olacaktır. O zaman x, y ne olacaktır? 15 olacaktır. O zaman 15 çarpı 15 225 benim sorumun cevabı olacaktır. Yani burada toplamı vermiş. Çarpımın en büyük değerini istiyor. Birbirine en yakın iki sayıyı seçtim ve sonucu 225 olarak buldum. Devam ediyorum. Eğer toplamı verdiyse size, bakınız en önemli yere geldik. X artı y eşittir 30 ve çarpımın en küçük değerini istiyorsa sizden, en küçük değerini istiyorsa sizden o zaman ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar biz doğal sayılar kümesi sıfırdan başlıyor dedik değil mi? Sıfırdan başlıyor, artı sonsuza kadar gidiyor dedik. O zaman doğal sayılar kümesinin en küçük elemanı nedir? Sıfırdır. En büyük elemanı kimdir peki? Artı sonsuza giden en büyük sayıdır, onu bilmiyoruz. Peki o zaman bana x artı y'nin toplamını 30 olarak vermiş. Eğer çarpımın en küçük değerini istiyorsa ne yapıyorum ben bu tür soruların çözümünde? Arkadaşlar bu sefer birbirinden en uzak iki tane doğal sayı seçiyorsunuz. Birbirinden en uzak doğal sayı ben en küçüğü yani en baştakini 0 seçersem diğeri artık sorunun içeriğine göre ne yapacağım? Seçeceğim. O zaman ben en küçük olan doğal sayıyı birbirinden en uzak olacak ya, en küçüğüne ben 0 dersem x veya y'nin herhangi birine 0 diyebilirim. 0 dersem o zaman y'ye kaç kalır? 30 kalır. O zaman buranın sonucu zaten ne olacaktır? 30 olacaktır. O zaman x 0 olacaktır. Y de ne olacaktır? 30 olacaktır. Arkadaşlar burada siz y'ye de 0 verebilirsiniz. X 30 olur. Ama bizden çarpımın en küçük değerini istediği için çarpacağımız için ikisini zaten hangisine ne dediğimizin çok önemi olmayacak. O zaman 0 çarpı 30 eşittir ne olacaktır? 0 olacaktır. Bakınız burada çok önemli bir ayrıntı işledik. Neden Şimdi neden en küçük değer olarak 0 aldık? Çünkü doğal sayılar kümesinin en küçük elemanı 0. Bakınız sorunun kökünde eğer bize sayma sayısı demiş olsaydı o zaman alabileceğimiz en küçük değer 1 olacaktır. İşte sorunun kökünde bize ne verildiği bu kadar önemli bir detaydır. Bunu kaçırmamamız lazım. Özellikle bu başlıkları parça parça işlememin temel amacı bu. Çünkü matematikte böyle bir zemin hazırlamak istiyorsanız bu kavramları, bu başlıkları gerçekten iyi oturtmanız lazım. Devam ediyorum. O zaman burayı da bildik. Şimdi bakınız burayı birleştireceğiz. Bak bu ayrıntı çok önemli. Farkı demiş, aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi farkı ben 225'ten 0'ı çıkarırsam sonuç 225 olur. Peki 0'dan 225'i çıkarırsam ne olur sonuç? Eksi 225 olur. Peki bunlardan hangisi seçeneklerde var diye bakıyorum. Eksi 225 var ama dikkat ettiyseniz soru diğer şıklarda artı 225 yok. Demek ki bizden adam A seçeneğini istiyor. Yani eksi 225 A şıkkını istiyor. Dikkat ettiniz mi? Bir şeye dikkatinizi çekebildim mi? Soru kökünde doğal sayı demesi, bakınız birbirinden farklı doğal sayı dememiş. Onu demiş olsaydı çok farklı bir noktaya evrilecekti soru. Ve bizim toplam verildiği zaman çarpımın en küçük değerini bulmaya çalışırken doğal sayının en küçük elemanı olan sıfırı getirip buraya yerleştirmemiz çok ama çok önemli bir ayrıntıdır. Şimdi buradaki soruya gelip baktığımız zaman bu soruda arkadaşlar az önce anlattığım konuyla ilgili bakınız A ve B doğal sayılar olmak üzere A çarpı B çarpı B, A çarpı B çarpımını alabileceği en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir demiş. O zaman arkadaşlar ben bu soruda ne yapacağım? Küçük bir tüyo vereceğim burada. A ve B'yi birbirine eşitleyin. X'i bulun arkadaşlar ve soruyu çözümlemeye çalışın. Cevabını bekliyorum sizden. Sağlıcakla kalın.